Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta teknik analize başlayacağım. Hemen Bitcoin'in tablosuna bakmak istiyorum. Çok değişik bir tablo var. Bakarsanız şöyle gördüğüm bir şeyi paylaşmak istiyorum size. Bakarsanız şöyle düşen bir kanal içerisindeyiz. Önemli fırsatlar olabilir. Her zaman diyorum bunu. Şu önemli fırsat nasıl olur? Şu 49 seviyesinin kırılmasıyla 49.500'ün özellikle 4 saatlik grafikte daha güzel gözüküyor. Bir anda arkadaşlar yani çok kısa bir sürede bizim taşınacağımız yerler şöyle bir Fibonacci'de çekersek eğer en tepeden en dibe şöyle bakarsanız arkadaşlar çok kısa bir sürede 55.000 ile 56.000, evet 55.000 ile 53.000 arasında taşınacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şurası satış bölgemiz olacaktır, onu söyleyeyim. Bana çıkış çok yakın geliyor ki dün de bahsettik zaten. Genellikle böyle düşüşlerden sonra o tepeye yakın bir yerlere tekrardan çıkış gelir. Buralara tekrardan çıkabiliriz. Bakarsanız şöyle çizeceğim orayı da tekrardan. <coughs> Bakarsanız şöyle buralar satış bölgemiz olur. Burayı kırarsa alırım kanalı. Baktığınız zaman kanalı kırması durumunda zaten %7'lik bir yükseliş daha bizi bekliyor olacaktır. Ancak şu an giriş birazcık tehlikeli olabilir. Bakarsanız çünkü önümüzde güçlü destek ve direnç hatlarının olduğunu görüyoruz. Özellikle en üstümüzdeki direnç hattımızın yani Fibonacci seviyemizin 0.382 bölgesinin aynı zamanda kanalın üst bandına değdiğini görürsek ben bu kanalın üst bandını kırmamızı ve bu şekilde işlem yapmamızın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. <coughs> Geçtim Bitcoin dominans. Bitcoin dominansa bakarsak omuz baş omuzumuz devam ediyor. Bakarsak şöyle günlük grafikte bir bakalım. Alalım günlüğe. <coughs> Arkadaşlar bu arada eğitimler ve Telegram grubu bir ay içerisinde gelecek. Eğitimler 2 hafta içerisinde yüklenecek. Udemy'den alınabilecek. Bakacağız, onları da göstereceğiz zaten. Her neyse Bitcoin dominansına bakarsanız şöyle omuz baş omuzumuzun devam ettiğini görebiliriz. Ayrıca bir de Ethereum'a bakmak istiyorum. Görüyorsunuz zaten altcoin'lerde ciddi bir hareketlenme başladı. Bu hareketlenme yalnız öyle şey bir hareketlenme değil, yani dönüş sinyali gibi değil. Kısa bir yükseliş olur. Aynı şekilde Ethereum'da da nereye kadar bir yükseliş beklerim. Şöyle bir Fibonacci çekersek aynı şekilde 1777 ile 1877 arasında bir yere bir çıkış beklerim. Orası oradan tekrardan düşüş olacaktır. <clears throat> Ama dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylememiz gerekiyor. Geçtim hemen incelememi istediklerinize bakacağım. Cake bakalım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi herkesin artık bir tane coin yazmasını istiyorum. Çünkü çok uzuyor. <clears throat> Hepsini inceleme şansımız yok. Yani abonemiz çok ciddi arttı. 1090 abone olduk. Hatta şu an konuştuğumuz sürede bile artmış olabiliriz. Bakarsak şöyle bir YouTube Studio'dan kaç abone olmuşuz. Yani ciddi artışlar yaşıyoruz arkadaşlar. O nedenle artık hani ilk başlarda 5-10 kişi istiyordu. Herkese 2 coin istese ya da 3 coin istese bile biz yapabiliyorduk ama artık gördüğünüz şekilde 1090 abone olduğu için zorlanıyoruz. Yani herkes 2 coin istediğinde bir sürü coin oluyor. O yüzden artık herkesten bir coin yapmasını istiyorum. Bir coin inceleyeceğim herkesin. Söyledi, herkesten de bir coin yazmasını istiyorum. İndim aşağı. <coughs> Evet, Cake arkadaşlar. Cake'e bir bakalım. Bakarsanız Cake'de olumlu musunuz değil mi? Hala olumluyum. Hala olumluyum. Bunu tekrar ediyorum. Hala olumluyum. Yani bakarsanız şöyle kırmızı listeye dalmışım. Yani önemli fırsatlar olabilir demişim ben buna. Güçlü şeyler olabilir, onu söyleyeyim. Güçlü senaryolar bizi bekliyor. Cake'de özellikle bakarsan şu %25 yükselmiş zaten yani. Olumlu musun demişsin, hala olumluyum. Yani burayı kırmızı durumda ben bunu uçacağını düşünüyorum. Yani bir anda böyle patlar gideriz. Şuradan mesela patlamamız durumunda hani 18 dolarlar falan hiç şaşırtıcı gelmiyor, onu söyleyeyim. Özellikle şuranın kırılması durumunda. Tekrar ediyorum. Önemli fırsatlar olabilir arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'de çıkacaksın. Bitcoin ki çıkacak gibi duruyor, görüyorsunuz. Geçtim. Teşekkürler. İndim. Ethereum inceledik zaten. Videonun başında inceledik. XLM'de işlemişsiniz. XLM ilk başta inceleyeceğim. Bakalım XLM'e. Ya bakarsanız yukarıdan gelen şöyle bizim bir direnç hattımız vardı. Yani bu direnç hattımızı biz kırıyor gibi davrandık. Yani şurada bir fake hareket yaptık ama dediğimiz gibi fake hareket olduğu için üstüne pek duramadık. Tekrardan aşağı doğru indirdiler bizi. Burada zaten çoğunuz yazdı hocam uçuyor alalım mı? Yani arkadaşlar uçuyor zaten, niye alıyorsunuz? Bir kere bunu kendimize bir sorun. Yani ben gülüyorum şahsen. Siz o soruları sorunca yani gülüyorum, doğru mu bilmiyorum ama yani bana gülünç geliyor. Çünkü yani yükselmiş bir şeyi niye alıyoruz? Yani bunu ben hep sorguluyorum. Hep. Yani bir türlü de cevabını bulamıyorum. İnşallah bir gün bulacağım. Her neyse. Baktığımız anda da arkadaşlar şöyle XLM'de önemli fırsatlar olabilir, onu söyleyeyim. Bakarsan şöyle ikili dip var. 0.47'yi aşmamız durumunda güçlü yerlere taşır seni. Nereye kadar taşır? Bakarsan şöyle Fibonacci analizi de yaparız birazdan. Ama baktığın zaman şöyle ikili dipten %25 veriyor zaten sana. Ki Fibonacci'ye bakarsan bu da zaten bunun 786 ile 880 arasında denk gelir. Hatta biraz da indirelim şöyle. Evet, bakarsan buraya gelirse %18'lik bir yükseliş. Söyleyeyim. Önemli fırsatlar olabilir XLM. Geçtim. Teşekkür rica ederim. RVN avax. RVN'yi inceleyeceğim. Avax çünkü bir arkadaş daha istemiş galiba. Ya Avax'ı ben zaten RVN'yi biri daha istemiş. O zaman Avax'ı inceleyelim. Bakalım. <coughs> Avax'ta dediğimiz gibi hala aynısı arkasındayız. Yani toplama noktasındayız. Bitcoin hareketleri izlenmeli ve orta ve uzun vadede olumluyum. Bitcoin arkadan üst bandını kırarsa zaten dediğim gibi uçacaktır şuraya doğru. Yani bir anda bir bakacağız arkadaşlar şöyle %7 %8 artmış zaten. Ki şu an %4 artmış zaten, önümüzde bir gelmemiz için %4'lük daha bir yükseliş var. O %4'lük yükselişten sonra ben garantileyeceğimizi düşünüyorum. Yani o yüzden pek riske atmak da istemiyorum. Baktığımız zaman şöyle. Yani bu kadar. Onu söyleyeyim. Ama net yani buraya doğru geleceğimizi ben düşünüyorum. Yani bu benim şahsi düşüncem. Oraya geldikten sonra tekrardan buraya doğru da bir iniş olabilir. Söyleyeyim.
Ama şu an baktığın zaman yani hiç yoktan arkadaşlar şu kanalın üst bandını kırmasını beklemiyorsanız bile yani şuranın kırılımı bence çok beklenmeli. Yani çok önemli seviye olarak görüyorum. Şurayı özellikle. Neresi? 47.842. Orayı bir açsın bari. Yani onun üstünde de alanlar var. Bakarsan şöyle şurayı çizerim sana. Onun üstünde alan. Onun üstünde alan mı istiyorsun? Orayı da çizerim. Ama yani alan çizmek bir mesele değil. Yani çizgi direnç çizmek bir mesele değil. Ya baktığımız zaman biz nereden alacağız? Yani baktığın zaman eğer sen garantici bir adamsan sana şöyle söyleyeyim. Şu kanalın üst bandını kırarsa 49.500 geçtiği zaman alınabilir. Ama eğer ben biraz risk almak istiyorum hocam dersen bana, ben sana şunu söylerim. Derim ki 47.842'yi aştığı anda alınabilir. Ya bu sizin kendi kararınız. Onu da söyleyeyim bu arada. Yani AVAX'ta ona göre hareket edecektir. Onu söyleyeyim. Ne o bakalım. <coughs> Yani bakarsanız aynı hareket. Hatta bunu daha güzel çizmişim. Ben demişim ki 38.868'i aşarsa yükselir demişim. Yani basit arkadaşlar. Nereye kadar yükseliriz? Bakalım şöyle. Yani bunun geleceği yerler 47.500 47 civarı söyleyeyim. Ne o? Geçtim. Eğer Bitcoin artacaksa Bitcoin'i bekleyin yani. Şurayı kırsın. Bitcoin'de sizin önünüzde iki yer olacak. Birincisi dediğim gibi 47.842. Burası hafif garanti ama şu 49.500 aşması durumunda çok garanti işimiz, onu söyleyeyim. Ama ben şahsi olarak 47.842 aşınca alırım, onu söyleyeyim. Yani ben riski seviyorum biraz. Ayrıca hacim de olursa, ki hacim yok şu an, onu söyleyeyim. Hacim olursa alırım. Ama şu an hacim de yok. Bu beni endişelendiriyor, onu da söyleyeyim. Oyun bakalım. Oyun yani bakarsanız grafik güzel. <coughs> Grafik güzel, neden güzel? Yani bakarsan şöyle ikili dip var gibi yani. Bakarsan şöyle ikili dip var. Ya bu iyi patlayabilir, onu söyleyeyim. Eğer Bitcoin gerçekten 53.000 dolara çıkacak zaten Bitcoin dominans artar, onu söyleyeyim. Yani düşer, pardon. Bitcoin dominans düşer. Bunlarda da ciddi ralliler görürüz. %30'luk bir yükseliş olabilir, söyleyeyim. <coughs> Geçtim Ravencoin. Ama dediğim gibi yani A'dan Z'ye bu Armut da olsa, Ravencoin de olsa, ne bileyim o da olsa, bu da olsa, Ethereum da olsa sizin bakacağınız şeyler, mutlaka bakacağınız şey Ethereum ve Bitcoin de bir şey olmalı, grafiği olmalı. Onu da söyleyeyim. Yani bu elma da olsa, armut da olsa, portakal da olsa böyle arkadaşlar. Yani bunu bir artık bir şey yapalım, kabul edelim. Bu iş böyle. Ravencoin ya bu insanları çok büyük zararlar ettirdi, onu söyleyeyim. Yani bakarsınız özellikle şuradan alan bir adamın, yani şuralarda giriş yapan bir adamın, ortalama bir adamın %15'lik zararı var. Eğer buralarda giriş yaptıysa felaket daha da büyük. Ama baktığımız zaman ABCD oluşmuş gibi. Bu ABCD nedir? Bakarsan şöyle ABCD şeklinde 0.30'lara taşıyor bizi, onu söyleyeyim. 0.32'lere 33'lere taşıyor. Ya bu coin güçlü yükselebilir, onu söyleyeyim ama dediğim gibi Bitcoin'i izleyin. Yani şu tabloyu izlemenizden bir zarar gelmez size. Özellikle hadi şurayı geç diyorsanız, yani ben risk almak istiyorum diyorsanız 47.842 olur. Ama hacime de bir bakın, yani momentuma bakın. Bir momentuma bakalım mesela. Ya bakarsak şöyle RSI tamam. RSI de kötü bu arada. Yani bakarsanız şöyle tepede olan uyumsuzluklar kötüdür. Bakarsanız şöyle tepede uyumsuzluk var.
Ya bakarsak. Momentuma iniyor, geliyoruz. Momentum düşüyor yani. Şuranın altındayız şu an. Ama buraya bakarsan yan gidiyorsun yani. Momentum aynı gibi gözüküyor. Ama aşağısında. Hacime bak. Hacim hala yok. Onu söylüyorum ama hacimde bu uyumsuzluk yok. RSI ile momentumda var ama onu söyleyeyim. Ya ben şu an 47.842 geçse bile pek alış taraftarı değilim. Onu söyleyeyim. Hacim yok çünkü. Yani piyasaya para girmiyorsa nasıl yapacağız bunu? Geçtim. EOS bakalım. EOS'ta da hacim yok. Yani hiçbirinde hacim yok bu arada. Yani şimdi o bu şu demeyelim bunu. <coughs> Bakarsak bunda hareketlenme de yok yani göremiyoruz. Yükselmiyor. Piyasa yükselmiyor. Ya bakarsan şöyle ama basamak şeklindeymişiz onu söyleyeyim. Yani bu genellikle patlamak demektir. Yani 3 olmuş. Bu genellikle şurada patlar yani. Onu söyleyeyim. Çıkarsak çıkarız. Nereye kadar? 4.60-70'ler beni hiç şaşırtıcı gelmez. 4.80'ler hiç şaşırtıcı gelmez söyleyeyim. Avax fena batırdı beni. Yani ne zaman yükselecek buna bir tahminde bulunamayız ama 53.000 dolara gelecekse bu da zaten kendi illa ki hani 44 dolarları taşır onu söyleyeyim. 25 dolar da şu an. Eğer gerçekten Bitcoin oraya taşıyacaksa kendi 36 dolar ila 44 dolar hedefim. Yani 36 dolara gelir diye düşünüyorum ama orası daha olası geliyor. O uzun vadede olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben dediğim gibi olumlu görüyorum. Yani altyapısını beğeniyorum. Merkeziyetsizlik sorununu aşışını beğeniyorum. Yani beğendiğim bir coin. Birinci bakalım. Ya şimdi bu benim beğenmediğim coinlerden birisi. Birisi. Neden? <coughs> Çok volatil. Çok volatil. Bu birinci sebep. İkinci sebebe de bakarsak şöyle bir hacmi kapatalım. Daha iyi göstereceğim. İkinci sebebe de bakarsak yani zaten tepedeyiz. Zaten tepedeyiz. Yani böyle bir şey de var. Artmaz, artmaz mı demek bu? Hayır, artabilir. Bakarsın şöyle ikili dip oluşuyor, artabilir. Ama dediğim gibi Bitcoin'in artması lazım. Ve Bitcoin artmadan sen nereye gidiyorsun? Bitcoin artarsa ama şunu da söyleyeyim. Yani bakarsan şu %20'lik bir yükseliş seni bekler. Onu söyleyeyim. Ama Bitcoin'e dikkat edin. Yani dediğim gibi momentum çok yok. RSI'de uyumsuzluk var. Piyasaya para da gelmiyor. Onu söyleyeyim. Özellikle şu tahvili arttı biliyorsunuz. Yani bunu daha önce de söyledim. Tahvil arttı. Piyasada sıkıntı var. Onu söyleyeyim. IoTeX bakalım. Ya bakarsan grafiği çok güzel bunun, onu söyleyeyim yani. Grafiği çok güzel ama yani piyasada şu an hepsinin grafiği çok güzel ama artış görmüyoruz. Niye? Bitcoin artamıyor ki yani bakarsan şöyle ama üçlü dip oluşturmuşuz. Yani bu üçlü dip genellikle dediğim gibi Türkler bilmiyor bunu genelde. Bu yabancı kanallar söylüyor bunu ya da yabancı teknik analizciler bunu genellikle söylüyor. Bakarsan şöyle %17'lik bir 16'lık bir yükseliş olabilir. Onu söyleyeyim. Üçlü dip var. Ama dediğim gibi Bitcoin'in artması lazım. Dash bakalım. Dash'i bir arkadaşlar istemişti. Yani dediğim gibi arkadaşlar iki coin isterseniz ama diğerinde olmazsa inceliyorum onu söyleyeyim. Dash bakalım.
<laughs> Ya Dash'te de mesela düşüş görmüşüz. Eğer Dash'te gerçekten Bitcoin gibi aşacaksa, o RSI'deki uyumsuzluğu kıracaksak böyle o hacimdeki uyumsuzluğu kıracaksak bunun da geleceği yerler 302 dolarlar, 281 dolarlar, onu söyleyeyim. Yani güzel, grafik güzel. Ama Bitcoin'in, yani şu Bitcoin'in şu RSI'deki uyumsuzluğunu, ne bileyim hacimdeki uyumsuzluğunu, momentumdaki uyumsuzluğunu gidermesi lazım. Yani bakarsanız şöyle yok. Piyasada para yok. Bakarsan şöyle RSI'de uyumsuzluk var. Dikkatli olun. Yani zaten bu yükselişin sebebi de RSI'deki uyumsuzluk. Bakarsan şöyle diplerde uyumsuzluk vardı. Bu pozitif uyumsuzluk. Bakarsan şöyle patladı gitti. Yani bu RSI'deki uyumsuzluğun zaten sonucu. Bu piyasada bir şey olmuyor şu an. Para girmiyor piyasaya. Bakarsan şöyle. Bak yok. Görüyor musun şurada? Yani güçlü bir hacim var mı? Yok. Düşüyor hatta. Bakarsan şu hacim şuradan beridir. Kademeli bir şekilde düşüyor. Geçtim. Başka incelemediğimiz kalmadı herhalde. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu birazcık kısa tutmak istedim. Çünkü acil atmak istiyorum. Yani dediğim gibi render yavaş sürüyor video uzun olursa. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.